Aman Tanrım kanalımıza hoş geldiniz. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı ve bildirimlerinizi açmayı unutmayınız. İyi seyirler.
Survivor Türkiye iki bin beş yılından itibaren Kanal D, Show T V, Star T V gibi ekranlarında yayınlanan reality televizyon yarışma programıdır. Yarışma bu sezon All Star olarak devam etmektedir. All Star kadrosundaki isimlerin daha önce katılmış oldukları programları sizler için araştırdık. Siz de destek verdiğiniz yarışmacıyı yorum kısmına yazmayı unutmayın. Beğeni ve yorumlarınızı bekliyoruz. İyi seyirler. Gizem Memiç on altı Mayıs bin dokuz yüz doksan yılında Ankara'da doğmuştur. Kendisi şu anda otuz bir yaşındadır. Bilkent Üniversitesi İç Mimarlık ve Çevre Tasarımı mezunudur. iki bin on yılında Türkiye Güzellik Yarışması'nda birinci seçilmiştir. Türkiye'yi hem Miss World Dünya Güzellik Yarışması'nda hem de Miss Kainat Güzellik Yarışması'nda temsil etmiştir. Daha önce iki bin on altı yılında Survivor Ünlüler Gönüllüler kadrosuna yer almıştır. Merve Aydın Filiz on yedi Mart bin dokuz yüz doksan yılında İstanbul'da dünyaya gelmiştir. Türk atlettir. sekiz yüz metre açık hava ve salon Türkiye rekorlarının sahibidir. iki bin on iki yaz olimpiyatlarında sakatlanmasına rağmen yarışa devam etmesiyle büyük ses getirmiştir. Merve Aydın ilk kez iki bin on üç yılında Kanal D'de yayınlanan Bana Her Şey Yakışır programına katılmıştır. Bu programdan sonra iki bin on dört Mart'ından itibaren Star T V'de yayınlanan Survivor'a katılmıştır. Bu yarışmada üçüncü olmuştur. Ardından iki bin on beş yılında tekrar Survivor'a katılmış, finalist olmuştur. Merve Aydın yarışmadan sonra çeşitli reklam filmlerinde oynamıştır. Yasin Obuz bin dokuz yüz seksen sekiz yılında Almanya'da dünyaya gelmiş, aslen Diyarbakırlıdır. Küçük yaşlarda iki yıl jimnastik yapmış, voleybol ve basketbol oynamıştır. Yasin Obuz ilk olarak Kanal D ekranlarında yayınlanan Kısmetse Olur programına katılmıştır. Bu programda bir süre yarıştıktan sonra T V sekiz ekranlarında yayınlanan Yemekteyiz programına katılmıştır. Aşçılıkla ilgilenen Yasin Obuz ardından MasterChef programına katılmıştır. MasterChef programında büyük bir ilgi toplamıştır. Ardından Survivor macerası başlamış, iki bin yirmi yılının kadrosuna katılmıştır. Yasin Obuz şu anda müzikle de ilgilenmektedir. Nisa Bölükbaşı iki Temmuz bin dokuz yüz doksan sekiz yılında Çek Cumhuriyeti'nde dünyaya gelmiştir. Henüz üç aylıkken annesiyle sonra yalnız yüzmeye başlamıştır. Çek Cumhuriyeti'ndeki takımlarda voleybol ve tenis oynamıştır. Nisa Bölükbaşı iki bin yirmi bir tarihinde Sihirli Annem dizisinde Avokado Perisi'ni canlandırmıştır. Ardından dizinin kadrosuna dahil olmuş, bir süre daha oynamıştır. Kendisi iki bin yirmi yılında Survivor'a katılmış ve başarılı bir performans göstermiştir.
Evrim Keklik on dört Mart bin dokuz yüz doksan bir yılında İstanbul'da dünyaya gelmiştir. Kendisi şu anda otuz bir yaşındadır. Gazi Üniversitesi Spor Bilimleri Fakültesi mezunudur. Bir dönem Fenerbahçe'de voleybol oynamıştır. Evrim Keklik ilk kez iki bin on bir yılında Fox T V'de yayınlanan Dinle Sevgili dizisinde kamera karşısına geçmiştir. Dizide Ecem Karavus, Ayça Ayçin Turan, Zeynep Dört Kardeşler gibi isimlerle oynamıştır. Evrim Keklik bunun dışında iki bin on sekiz yılında Kim Milyoner Olmak İster adlı yarışmaya katılmıştır. Evrim Keklik yarışmada otuz bin T L kazanmıştır. Batuhan Karacakaya beş Şubat bin dokuz yüz doksan yedi yılında İstanbul'da dünyaya gelmiştir. Kendisi şu anda yirmi beş yaşındadır. iki bin sekiz yılında Kanal D ekranlarında yayınlanan Aşk-ı Memnu dizisinde canlandırdığı Bülent Ziyagil karakteriyle tanınsa da öncesinde birçok dizide oynamıştır. İlk kez iki bin yedi iki bin sekiz yılları arasında Bıçak Sırtı dizisinde Murat'ı canlandırmıştır. Bu dizide Nejat İşler, Vildan Atasever gibi isimlerle birlikte oynamıştır. Ardından iki bin on yılında Bekle Beni isimli sinema filminde, yine aynı yıl Dersimiz Atatürk isimli sinema filminde oynamıştır. Bunun dışında Aşk Tesadüfleri Sever, Umutsuz Ev Kadınları ve Diriliş Ertuğrul gibi yapımlarda da oynamıştır. Nagihan Karadere yirmi yedi Aralık bin dokuz yüz seksen dört yılında Kadirli'de dünyaya gelmiştir. Balkan Gençler Atletizm Şampiyonası'nda dört yüz metre branşında altın madalya kazanmıştır. iki bin on iki yaz olimpiyatlarında atletizm dört yüz metre engelli seçmelerinde mücadele eden Karadere, hatalı çıkış yapınca yarış dışı bırakılmıştır. Ardından iki bin on altı yılında ilk kez Survivor'a katılmıştır ve iyi bir derece elde etmiştir. iki bin on sekiz yılında tekrar Survivor All Star'a katılmıştır. Kendisi daha önce bir evlilik yapmıştır. Berna Keklikler yirmi beş Şubat bin dokuz yüz seksen dokuz yılında Almanya'da dünyaya gelmiştir. Kendisi şu anda otuz üç yaşındadır. Berna Keklikler oyunculuk ve modellik yapmıştır. Daha önce katıldığı bir güzellik yarışmasında birinci olmuştur. Ardından T V sekiz ekranlarında yayınlanan Gözaltı yarışmasına katılmıştır. Gözaltı yarışmasında birinci olduktan sonra Erdi Ünver'le birlikte Survivor'a gitmeye hak kazanmıştır. Survivor'ın iki bin on yedi kadrosunda yer almıştır. Berna Keklikler bunun dışında Bizim Okul isimli televizyon dizisinde oynamıştır. Çağan Atakan Arslan yirmi yedi Ağustos bin dokuz yüz seksen dokuz yılında Sivas'ta doğmuştur. Kendisi şu anda otuz iki yaşındadır. on altı yaşında vücut geliştirmeye başlayan Atakan Arslan, on yedi yaşında dövüş sporlarıyla tanışmış ve o günden bu yana birçok başarıya imza atmıştır. iki bin on bir yılında Özbekistan'da beş bin rakip taraftarın önünde Özbek rakibini finalde nakavt etmiştir. İlk kez iki bin on altı yılında Survivor'a katılmış ve şampiyon olmuştur. Survivor'dan sonra modellik yapmaya başlamıştır. iki bin on yedi yılında Söz isimli dizide Üsteğmen Zafer Yaman'ı canlandırmıştır. Bunun dışında spor hayatını ve oyunculuk hayatını devam ettirmektedir.
Gökhan Keser, dokuz Eylül bin dokuz yüz seksen yedi yılında İzmir'de dünyaya gelmiştir. Türk şarkıcı, oyuncu ve aynı zamanda modeldir. on dört yaşında hobi olarak başladığı modellik kariyerine birçok şey sığdırmıştır. İlk olarak genç yaşta iki bin dört yarışmasında birinci seçilerek Ege Kralı unvanına sahip olmuştur. Ardından oyunculuğa yönelmiş, iki bin altı iki bin dokuz yılları arasında A T V'de yayınlanan ve yüz dört bölüm süren Selena dizisiyle kamera önüne geçmiştir. Bu diziden sonra iki bin on beş yılında Sen Benimsin, iki bin on altı yılında Atçalı Kel Mehmet, iki bin on yedi yılında Tatlı Bela, iki bin yirmi bir yılında Yalancı Sevgilim gibi yapımlarda oynamıştır. iki bin on dört yılında Survivor'a katılmış ve ikinci olmuştur. Barış Murat Yağcı, yirmi bir Ocak bin dokuz yüz doksan bir yılında İzmir'de dünyaya gelmiştir. Bahçeşehir Üniversitesi Uluslararası İlişkiler Bölümünden mezun olmuştur. Ardından modellik yapmaya başlamıştır. Modellik yarışmasına katılıp Best Photo Model seçildikten sonra yapımcılar tarafından keşfedilmiştir. İlk oyunculuk deneyimini iki bin on dört yılında yayınlanmış olan Kocamın Ailesi adlı dizide Akın karakterini canlandırarak başlamıştır. Ardından iki bin on beş yılında Kiralık Aşk dizisinde Eymen'e hayat vermiş, iki bin on yedi yılında ise Şefkat Yerimdar dizisinde Bora'yı canlandırmıştır. Bunun dışında Sosyetik Gelin ve Figüran gibi sinema filmlerinde de oynamıştır. iki bin yirmi yılında Survivor'a katılmış ve finalist olmuştur. Destek verdiğiniz yarışmacıyı yorum kısmına yazmayı unutmayın. Beğeni ve yorumlarınızı bekliyoruz. Bu tarz içeriklerin daha çok gelmesini istiyorsanız kanalımıza abone olmayı unutmayın. Diğer videolarımızda görüşmek üzere.